Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Bu adamı gördük ya, üçümüzden biri gidecek.
Abdülhey her zaman haklıdır.
Alacağın her kararda kazanacaklarını ve kaybedeceklerini hesap edeceksin.
Ben diyorum ki Polat Alemdar büyük devlet. Gel o çınarın altında sen de gölgelen.
Kara böyle şeyleri affedecek adam değil.
Buyur hacı.
Babayı göreceğim.
Berhudar ol.
Selvi kafama takıldı. Bunların bir sıkıntısı mı var Kenan'la?
Bildiğim yok.
Kime sattın la cevheri?
Abi bilsem niye söylemeyeyim?